Euzubillahimineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugün bir Instagram durumunda bir yazıyla karşılaştım. Üzücü bir yazıydı. Üzüldüğüm için hem önce nefsime, sonra da siz kıymetli kardeşlerime bir şöyle sohbet etmek istedim. İnsan Allahu Teala'nın yanında ne kadar kıymet sahibi olduğunu, Allahu Teala'nın yanında ne kadar sevildiğini, Allahu Teala'nın yanında ne kadar anıldığını bilmek istiyorsa diyor büyükler, Allahu Zülcelal Hazretlerini kendisi ne kadar tanıdığını, onun emirlerini ne kadar yerine getirdiğine baksın. İnsan yeryüzünde dert, sıkıntı çekmeyen insan olmadığını hepimiz biliyoruz. Özellikle İslam coğrafyasında baktığımız zaman çok büyük sıkıntılar var. Bunun sebebi İslam coğrafyasının Rabbini tanımaması, başta nefsime söylüyorum, Rabbini bilmemesi, Rabbinin emir ve yasaklarından kaçmasından kaynaklanıyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin zamanında o devre saadet devri denilmesinin sebebi, saadet asrı denilmesinin sebebi vardı. Onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yolundan zerre miskal nokta kadar, toz tanesi kadar böyle ayrı kalmıyorlardı. İşte bu yüzden onlara saadet asrı denildi. Peki onlar sıkıntı çekmiyorlar mıydı? Vallahi sizin benim çektiğim sıkıntılar, onların çektiği sıkıntıların karşısında böyle bir sahilde toz tanesi değil. Ve onların çektiği sıkıntılar İslam'ı dünyaya yaymak için çekilen sıkıntılardı. La ilahe illallah kelimesini dünyaya haykırdıkları için sıkıntı çekiyorlardı.
Şimdi baktım o WhatsApp şey, Instagram durumunda kardeşimiz, Allah-u Teala ona da bana da mağfiret etsin inşallah. Şimdi bakmış demiş, dışarıdaki yaralara ne gerek yazmış? Dışarıdaki yaralara yara bandı gerek gibi bir şey yazmış. İçerideki yaralara da nevzubillah Allah'ın yasak ettiği, kesinlikle yasakladığı bir içki yazmış. İçerideki yaralara da o derman oluyormuş. Bakın. Tabii ki yeryüzünde dediğim gibi dertsiz, sıkıntısız insan olmayacak. Yoktur yani. Ve en büyük derdi sıkıntıyı da İslam alemi çekecek. Çünkü savundukları dava Allah-u Teala'nın davası olduğu için sıkıntı gelecek. Çünkü Müslüman olduğu için insan hiçbir şey yapmasa bile Müslüman olduğu için zulüm görecek. Görüyor da. Ne zaman birbirimize sıkılı sarılırsak, ne zaman biz Allah-u Teala'nın davasını sırtlanmaya çalışırsak, elimizi değil bedenimizi dahi taşın altına koymaya çalışırsak o zaman bizden de sıkıntılar gidecek. Çünkü İnsan Allah'ın davasıyla dertlendiği zaman, hedefi Allahu Teala'nın davası olduğu zaman, ilahi kelametullah olduğu zaman, onu insanlara anlatmak olduğu zaman Allah Teala onun sırtından bütün dünya sıkıntılarını alacak. Bu çok önemli bir nokta. Bütün dünya sıkıntılarını kaldıracak. Allah Teala bunu vaat ediyor. İnsan emir bil maruftan kaçarsa, başta kendi nefsini olmak üzere emri bil maruf yapmazsa, biraz üzücü, üzüldüğüm bir konu olduğu için anlatıyorum. Allah'ın davasından kaçarsa, ilimden kaçarsa, ilimden ilim öğrenmeyi böyle kendine zor görürse ve bunu başkalarına anlatmayı zor görürse, Allah-u Zülcelal Hazretleri ona dünyada sıkıntı verir. İnsanın başına bir sıkıntı gelecek ya, bu olacak, olması gerekiyor. İnsan Allahu Teala'nın derdiyle dertlenirse en azından çektiği sıkıntının bir amacı olur. Bir varacağı nokta olur. En azından der ki ben bu sıkıntıyı çekiyorum, Allah Hazretleri için çekiyorum. Onun davasını, onun dinini, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onu sevdiğimizi söylüyorsak, onun getirmiş olduğu İslam dinini tebliğ etmeye çalışırsa, bunun sıkıntısını çeker, o da ahirette mükafatını alır. Fakat insan böyle Allah-u Zülcelal Hazretleri'nin derdini, onun dininin derdini, Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın derdini, sadatların ne yapmak istediğini anlamayıp onların derdiyle dertlenmezse dünya ve sıkıntılar onu bırakmayacak.
Yani bizim derdimizin dermanı ne içkide, ne kumarda, ne böyle haram işlerde. Bizim derdimizin dermanı Allah-u Zülcelal Hazretleri'nde. İnsan bir sıkıntıya düştüğü zaman o sıkıntıyı verenin Allah-u Zülcelal Hazretleri olduğunu anlatır, anlarsa, ondan geldiğini bilirse, ona yönelirse Allah-u Zülcelal Hazretleri bunun için böyle vallahi billahi tillahi Allah-u Zülcelal Hazretleri onun o sıkıntısını giderir. Çünkü o insan Allah-u Teala der ki bu kulum beni bildi, sıkıntısının böyle sabretti ve sıkıntısını gidermem için bana döndüyse, bana ellerini açtıysa, bana dua ettiyse Allah-u Hazretleri ona geri çevirmez. Çünkü Allah-u Teala ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? Ben dualarınıza icabet ederim. Şimdi baktığımız zaman bu noktada insan sıkıntıya düştüğü zaman çare dışarıda ararsa işte o zaman büyük sıkıntıya yaşar. Ve insanlar şunu bilmesi lazım, başta nefsime söylüyorum. İnsan o günah işlemeye meylettiği zaman nevzubillah mesela içki içerse, kumar oynarsa, zina ederse, elinde senedi yok, pek o günahı işlerken öldüğü zaman ne olacak? O günahı işlerken Allah Hazretleri emri yerine getirse, Azrail Aleyhisselam'ı gönderse, o anda insan nevzubillah ölse, ahirette Allah Hazretleri'nin yüzüne nasıl bakacak? İşte bunu da düşünürse insan günahtan uzak kaçar. Günahları böyle hafife alıp yayınlamaz. İnsanları günaha teşvik etmez. Derdin dermanının içkide olmadığını anlatır. Derdin dermanının Allah'ta olduğunu söylerse çok büyük mükafatlar elde eder. Çünkü o yazıyı ya da o ortamı gören bir insana sen sebep olduğun zaman, sen onu yönlendirdiğin zaman onun günahına da ortak oluyorsun. Sen onu hayra yönlendirirsen onun hayrına da ortak oluyorsun. İslamiyet böyle çok karlı bir şirket. Yani biz o şirketin birer böyle çalışanıyız gibi düşünürsek, insan birine namaza götürse, birine namazı kılmaya sebep olsa, birinin ilim yapmasına sebep olsa, onun aynısından ona da yazılacak. Yani o namazda götürdüğü kişiye mesela yüz hasene yazılırsa, kendisine de yüz hasene yazılacak. Bin hasene yazılırsa kendisine de bin hasene yazılacak. İşte İslamiyet böyle karlı bir ticaret kurumu diyebiliriz. Mane aleminde tabii ki.
Toparlamak gerekiyorsa uzun tutmayacağım. İnsan bir sıkıntıya düştüğü zaman tek yöneleceği kişi Rabbi olması lazım. Tek gideceği kapı Rabbi olması lazım. Tek sığınacağı liman Rabbi olması lazım. Başka çaresi, başka çaresi yok. İşte böyle kıymetli kardeşlerim, ben üzüldüğüm için böyle anlatmak istedim. Başınızı ağırttım. Hakkınızı helal edin. Siz de dinliyorsunuz. Ama gerçek bu. Biz Rabbimizin derdiyle dertlenmediğimiz müddetçe dünya sıkıntıları bizi bırakmayacak. Bizim tek gayemiz Allah'ın rızası olması lazım. Allah Hazretleri bize razı olacağı amel-i salihi yapmayı bize nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.